Ya Rab, bu uğursuz gecenin yok mu sabahı? Mahşerde mi biçarelerin yoksa felahı? Nur istiyoruz, sen bize yangın veriyorsun. Yandık diyoruz, boğmaya kan gönderiyorsun. Esmezse eğer bir ezeli nefha yakında, Ya Rab, o cehennemle bu tufan arasında toprak kesilip kum kesilip alemi İslam, hep fışkıracak yerlerin altındaki esnam. Bizar edecek korkuyorum Ceddi Hüseyin'i, en sonra Salip ormanı görmek haremeyni. bin üç yüz otuz beş senedir arz-ı Hicaz'ın, ateşli muhitindeki suzişli niyazın, envacı huruşaver olurken melekuta, çan sesleri boğsun da gömülsün mü sükuta? Sönsün de ilahi şu yanan meş'ali vahdet, teslis ile çöksün mü bütün aleme zulmet? üç yüz bu kadar milyonu canlandıran iman, olsun mu beş on sersemin ilhadına kurban? Enfası habisiyle beş on ruhu leimin, solsun mu o parlak yüzü Kur'an hakimin? İslam ayak altında sürünsün mü nihayet? Ya Rab, bu ne hüsrandır? İlahi, bu ne zillet? Mazlumu nedir ezmede, ezdirmede mana? Zalimleri adlin hani öldürmedi hala? Cani geziyor dipdiri, can vermede masum. Suç başkasınındır da niçin başkası mahkum? La yüs'ele binlerce sual olsa da kurban, insan bu muammalara dehşetle nigahban. Eyvah! Beş on kafirin imanına kandık. Bir uykuya daldık ki cehennemde uyandık. Madam ki ey adli ilahi yakacaktın, yaksaydın amel onları, tuttun bizi yaktın. Küfrün o sefil elleri ayatını sildi, binlerce cevamı yıkılıp hake serildi. Kalmışsa eğer bir iki mabet, o da mürtet. Göğsündeki haç küfrüne fetvayı müeyyet. Dul kaldı kadınlar, babasız kaldı çocuklar. Bir giryede bin ailenin matemi çağlar. En kanlı şenaatle kovulmuş vatanından, milyonla hayatın yüreğinden gidiyor kan. İslam'ı elinden tutacak, kaldıracak yok. Nahak yere feryat ediyor, acize hak yok. Yetmez mi mus'ab olduğumuz bunca devahi? Ağzım kurusun, yok musun ey adli ilahi?